Evet, Stüdyo Dubai bağlantımız için hemen Mehmet Emin Zümrüt'e gidelim. Her pazartesi olduğu gibi. Emin Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. G7 Liderler Zirvesi'nin radarında bir taraftan Avrupa'nın önemli ülkelerinden, Doğu Blok ülkelerinden Rusya var. Bir taraftan da tabii ki Çin var. Donald Trump döneminde de çok yoğun bir şekilde Çin'i konuşmuştuk. Ama Liderler Zirvesi'nde herhalde Çin'e karşı yakın markajın çok daha fazla olduğunu gördük. Ne dersiniz?
Kesinlikle Biden yönetiminin aslında Çin'e daha yumuşak davranacağı yönünde beklentiler vardı. Ama bu G7 zirvesinde çıkan sonuçlara baktığımız zaman Çin'le ilgili önemli kararların da alındığını görüyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde yapılan görüşmelerle. Aslında iklim değişikliği, olimpiyatların yapılacağı, işte aşılamanın, Covid ile ilgili aşılamanın yaygınlaştıracağı ile ilgili konular da görüşüldü. Ama aslında burada söylememiz gereken Çin'e karşı ortak tutum alınması kararı çok daha önemli G7 zirvesinden çıkan sonuçlarda. Burada Çin'in hassas olduğu aslında Sincan ve Tayvan'la ilgili konular vardı. İnsan hakları ve zorla çalıştırma konularında. Ama esas önemli olan konu şuydu: G7 liderleri gelişmekte olan ülkelerin altyapılarını iyileştirmek için Çin'in Kuşak ve Yol projesine alternatif yeni bir küresel altyapı planı oluşturulmasına karar verdiler. Bunun için gelişmekte olan ülkelere de parasal anlamda destek verileceği konuşuldu. Aslında burada şeyi konuşmak lazım. Çin'in Kuşak ve Yol projesini biliyorsunuz Asya'da ve Avrupa'da birçok ülkeyi kapsayan bir proje ve Çin'den Avrupa'ya ticareti güçlendirmeyi amaçlıyor Çin bu projede. 2013 yılından itibaren devasa bir altyapı projesinden bahsediyoruz aslında. Bu kapsamda Çin bu güzergahta yapılan altyapı çalışmaları kapsamında da gelişmekte olan ülkelere borçlar veriyor. Bu da özellikle ABD tarafından eleştiriliyordu. Sürdürülemez büyüklükte borçlar gelişmekte olan ülkelere veriliyor ve bu Çin'in kendi etkisi altına almak için özellikle yaptığı bir yöntem olarak değerlendiriliyordu ABD tarafından. Hatırlatmak gerekirse bu süreçte Afrika, Asya ve Latin Amerika'da dahil toplam 3.4 trilyon dolarlık bir altyapı yatırımı yaptığını söyleyebiliriz Çin'in. Gerçekten devasa yatırımları var Çin'in ve gerektiğinde de gelişmekte olan ülkelere borç verdiğini belirtelim.
Tabii G7 ülkelerinin bu kararından sonra nasıl bir proje hayatı geçireceklerini de buradan takip edeceğiz tabii ki.
Evet, onu zaman gösterecek ama ilk gelen tepkilerde dünyayı ilgilendiren kararlar küçük bir grup tarafından alınamaz diyor. Tabii Çin'in milyarlarca <laughs> nüfusunu da düşünülürse de hani nüfus anlamında da gerçekten de dünyanın belki çok küçük bir kısmını kapsayan G7 ülkeleri tarafından verildi. Aynı zamanda Çin'in ekonomik gelmiş olduğu büyüklükte oldukça önemli. Japonya tarafında da olimpiyatlarla ilgili açıklamalar oldu. Orada tabii korona tedbirleri kapsamında Tokyo Olimpiyatlarına dair bir belirsizlik vardı. Sanırım o tarafta bir çözülme var. Ne dersiniz?
Biliyorsunuz aslında yaz olimpiyatları Tokyo'da 2020 yılında yapılacaktı ama Covid nedeniyle bu seneye ertelendi. Ama bu senede bu aşılamanın gelişmesi, yaygınlaşması konularında belirsizlik nedeniyle yapılıp yapılmayacağı konuşuluyordu. Ama G7 zirvesinden bu olimpiyatların bu sene yapılacağı şeklinde karar çıktı. 23 Temmuz'da Japonya'da yaz olimpiyatları başlayacak diyebiliriz. Tabii bu kapsamda da Japonya'da aşılamaya hız verilmiş durumda. Olimpiyatların yapılacak olması da Tokyo piyasalarını bugün olumlu etkiledi diyebiliriz.
Evet, aynı zamanda sanayi üretim rakamları da beklentinin üzerinde geldi. %2.9 ki orada beklenti 2.5 gelmesi yönündeydi. %1.7'de önceki data olduğunu söyleyelim. Kapasite kullanım oranları da %1.1 geldi.
Kesinlikle.
Aslında çok sevimli değil ama tam anlamıyla bir olimpiyat coşkusu oldu. Büyük yatırımlar, gelen turistler vesaire derken.
Kesinlikle.
Son olarak da petrol, buyurun.
Evet, ondan önce ben şunu da hatırlatayım. Japonya ile ilgili bu hafta biliyorsunuz Perşembe günü Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı da bekleniyor. Burada en son açıklanan üfe rakamı biliyorsunuz 13 yılın en yüksek aylık artışına işaret ediyordu. Bu kararı da merakla bekleyeceğiz.
Evet, o tarafta özellikle bakalım varlık alımlarını azaltacak mı? Özellikle borsa yatırım fonları üzerinde çok ciddi alımlar yaptığını biliyoruz BOJ'un. Çok çok önemli. İyi ki hatırlattınız. Haklısınız. Bu hafta FED, TCMB, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve BOJ, Bank of Japan karar açıklayacak. Japonya Merkez Bankası gibi merkez bankaları arasında olduğunu söyleyelim. Son tabloda petrol fiyatları, onu değinelim isterseniz. Bir yukarı gidişat var. Aşılama etkisi devam edelim mi Emin Bey, ne dersiniz?
Kesinlikle aşılamanın etkisi ve buradan tabii işte havayolu hareketinin artması, talebin artması, bunlar hepsi petrol fiyatı olumlu etkiliyor. Brent tipi petrole baktığım zaman 73 doların üzerinde bir seviye gördük. Burada OPEC daha önceki açıklamalarında da hatırlarsınız petrol talebinin bu yıl günde 6 milyon varil artması beklendiğini açıklamıştı. Son olarak da Uluslararası Enerji Ajansı bu cuma günü, geçen cuma bir rapor yayınladı. Bu raporda da bu yıl petrol talebinin günde 5.4 milyon varil, 2022'de ise bunun üzerine 3.1 milyon varil daha artacağını ve pandemi öncesindeki seviyelere ulaşılacağını beklediğini söyledi. Dolayısıyla bu petrol üretiminin artması şart diyebiliriz. Stoklarda da erime var. Onun devam ettiğini de görüyoruz.
Hı hı.
Bir diğer petrolle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde sondaj kulesi sayısında da bir artış var. Bunu şöyle yorumlamak lazım belki, bir yandan talebin arttığını gösteriyor. Bir yandan da petrol fiyatlarının demek ki Amerikalı şirketlerin üretim yapmak için cazip seviyelerde olduğunu da gösteriyor.
Evet.
Dediğim gibi Brent petrol 73 doların üzerinde. Bu arada şunu da söyleyelim, Goldman Sachs'ın bu sene için Brent ham petrolünün bu yaz 80 doların üzerine çıkacağı yönünde bir tahmini vardı. Bu tahmini yineledi. Bunu da belirtelim.
Evet, Mehmet Emin Zümrüt, çok teşekkür ederiz Dubai'den yayınımıza değerli katkılarınız için.